Merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, yepyeni bir hafta ve <coughs> bu arada 2 haftadır gerçekten çok ağır bir grip geçirdim. Çekim de yapamadık, ses de gitti, hala öksürüyorum. Henüz üzerinden atmış değilim ama daha fazla ara vermek istemedim. İzleyicilerimiz bizi bekler, böyle video izleyicilerimiz diye. Bakalım zor bir hafta geçirdik. Evet, hepimiz bir seçim haftası geçirdik. Artı bir dolunay gerçekleşti Yay burcunda. Akrep, yükselen akrep, ay burcu akrep olanları bakalım bu hafta neler diye düşünelim, bekleyelim ama parasal konularla ilgili yeni bir gündem konusu açılıyor sevgili akrepler size. Mars'ınız da biliyorsunuz Aslan burcunda ve aynı zamanda kariyer evinizde. Kariyerinizle ilgili konu böyle dokunuşlar var. Kariyer. İlle de kariyer gücünüzü ortaya çıkarmak istiyorsunuz. Daha çok savaşma ev yapmak, daha çok mücadele etmek, bileğimizin hakkıyla alacağım bunu dediğimiz konular vardır ya. O konularda kendinizi daha rahat ve daha özel göstermek istiyorsunuz. Evet sevgili akreplerin Mars'la ilgili konuları gündemde. Evet, Mars onları yüceltiyor, büyütüyor, havalara çıkarıyor, iş enerjisini yükseltiyor, kariyer yapıyor. Yani parayla ve kariyerle ilgili konuları çok daha fazla kafalarına takacaklar ve çok da başarılı olacak sevgili akrepler. Bu arada karşıt evinizde Boğa'da aynı zamanda Merkür var. Aynı zamanda Uranüs var, Jüpiter var ve Ay düğümü. Ay düğümüyle birlikte Jüpiter'in bir arada olması sizi birazcık kafanızı karıştırıyor. Çünkü ilişkilerde büyük bir yoğun tempo var. Ama kariyer evinizdeki Mars'la kare açı var. Şimdi ortak ilişkiler yapmak istiyorsunuz, yeni bir iş yapmak istiyorsunuz ama kariyerinizde de iyi yerlere gelmek istiyorsunuz. Bunun savaşını veriyorsunuz. Aynı zamanda sevgili arkadaşlar, Venüs biliyorsunuz Salı'dan itibaren Yengeç'ten çıkıp kariyer evinize geçecek. Kariyer evinize geçmesiyle birlikte enerjiniz bir anda yükselecek ve bu kariyer size bayağı bir yarayacak ve artık siz sevilen, yaptığınız işle ilgili çok önemli konuların başına geleceksiniz. Evet, işinize gücünüzde coşkulusunuz, Mars etkisi yaparım, bilirim, hallederim deyip her şeyi ön plana çıkaracak çok güzel konumların içindesiniz sevgili akrepler.
Evet, bu arada Dolunay'ın parasal konularınızda önünüze çok güzel fırsatlar geçireceği bir gerçek. Bunu da hadi bakalım kurcalayın. Neler yapmak istiyorsunuz sevgili akrepler? Evet, bunu yaparken de önünüze gelen fırsatlar. Zıt burcunuz Venüs'te çok zıt burcunuz 8. evde bir güneş var. Güneş muhteşem, inanılmaz bir güç veriyor. Artık atacağınız imzalarda çok güçlü dönemlerden geçiyorsunuz. Güneş çünkü sizin 8. evde mirastı, nafakaydı, ortak paralardı, projeydi, eşinizden gelecek, çevrenizden gelecek olan paraları alıp önünüze getirecek ve sizin gücünüze sunacak. Evet akrepler, sizin gözünüzden hiçbir şey kalkmıyor. Bu arada kaçmıyor. Bir sürü şeylerin iç yüzünü öğreneceksiniz. Bu iç yüzünü öğrenmek size iyi mi gelecek? Tabii ki iyi gelecek. Ama lütfen dikkatli olun. Plüton Kova'da retro yaptığı için ve kariyerinizle eviniz arasındaki o dengeyi tam kullanmak ve korumak zorundasınız. O yüzden güç var. Boğa burcundaki Uranüs, Jüpiter ve Ay düğümüyle birlikte aynı zamanda Plüton kareniz var. Aynı zamanda tepe evinizdeki Mars var. Yani birçok alanda savaşmak, birçok alanda kendinizi göstermek zorundasınız. Dört tarafınızdan kendinizi kuşatılmış gibi hissedebilirsiniz. Ama güç sizde. Özellikle maddi konularda istediğiniz her şey, büyük fırsatlar elinize gelecek. Korkmayın sevgili akrepler. Gücünüze güvenin, aklınıza güvenin, iradenize güvenin. Yapamayacağınız hiçbir şey yok. Önünüzdeki bütün taşlar temizleniyor. Evet, akreplerin gerçekten bu hafta çok zorlu bir haftası ama dolunay geçtiğimiz hafta para evinde gerçekleşeceği için paraya odaklanırlarsa daha iyi olacak. İlişkilerini biraz soğuk tutsunlar diyoruz. Sevgili akrepler, sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.